Evet, son tur arkadaşlar. Son tur.
Dönemedim ya.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Aldınız. Sinan.
Geliyor.
Ve şampiyon BURFAŞK takımı oluyor.
Tebrikler.
Yaklaşık 3 haftadır devam eden CS2 turnuvasının şampiyonu hemen burada BURFAŞK takımının oyuncularından biriyle de röportaj yapabiliriz.
Tebrikler.
Tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Şampiyon oldunuz.
Evet.
Gerçekten ikinci roundda özellikle fark atarak.
Dust 2 biraz daha kolay oldu.
Evet. Bir önceki roundda biraz daha kafa kafaya gitmişti.
Evet, öyleydi.
Tekrardan tebrik ediyoruz.
Ben turnuvayı düzenlerden teşekkür ederim. Sağ olun.
Bütün rakiplerini eledi. En nihayetinde birbirleriyle karşılaştılar. 3 haftadır devam eden CS2 turnuvamızın şampiyonu. Çok mücadele ettiler. Bütün rakiplerini eleye eleye buraya geldiler. Hak ederek geldiler. Çok uzatmayacağız dediler. Dediklerini de yaptılar. 2 round sonunda şampiyon oldular. Şimdi onların duygu ve düşüncelerini alalım. Tebrik ediyoruz tekrardan.
Çok teşekkürler takım olarak da.
Gerçekten başarılı bir turnuva geçirdiniz. Hak ederek kazandınız.
Sağ olun. Sağ olun, teşekkür ederiz.
Neler diyeceksiniz? Nasıl hissediyorsunuz?
Valla keyfimiz yerinde.
Evet.
Zaten biraz da profesyonel olduğumuz konulardan biriydi.
Evet. Evet. Evet.
<laughs> Yani dedik, evet, çok da konuştuk.
Üçüncü haritayı görmeyiz diye aranızda görüşmüştünüz.
Gerçekten de görmedik.
Evet. Evet.
Evet. Yani bu konuda personel geliştirme şubeye de çok teşekkür ederiz. Ayrıca müdürlerimiz de burada eksik olmasınlar, bizi yalnız bırakmadılar.
Evet. Evet. Barış Bey maç başlangıcından sonuna kadar
Evet.
Biz onlardan daha çok heyecanlıydık.
ayakta takip etti.
Ayakta duramadık.
Evet.
Heyecandan duramadım gerçekten. Arkadaşlar bence müthiş bir organizasyon. Özellikle Büyükşehir Belediye Başkanımıza, Personel Geliştirme Şube Müdürlüğümüze, BURFAŞ Genel Müdürümüze bu gibi katkılarını devamlılıkla sürdürdüğü için çok çok teşekkür ediyorum. Sizlerin emekleri çok kıymetli. Çok mutlu oldum. Açıkçası e-spor olarak birincisi yapıldı. Şimdi jenerasyon değişiyor, enerji değişiyor, her şey değişiyor. Ben ilk defa böyle bir ortamda bulundum. Tabii bizim önceki yıllarda biz de oynadık ama müthiş bir performanstı. Ben gerçekten yerimde duramadım. Bence şöyle bir şey söyleyebilirim. Bence Büyükşehir'in Personel Geliştirme Şube Müdürlüğümüzün desteğiyle Büyükşehir'in bir A takımı oluşmalı bu konuyla alakalı. Çok çok teşekkür ederim. Emeğinize sağlık. Sizi tekrardan kutluyorum.
Alkışlıyorum. Ben de hem şampiyonu hem tüm katılımcıları tebrik ediyorum. S-TECH Espor bünyesinde Büyükşehir Belediye'mizin düzenlediği bu büyük organizasyon için payı olan herkese yürek dolusu teşekkür ediyorum.
Evet.
Kendinize iyi bakın. Takıma müdürümüz burada hediyelerini takdim edecek. Hem de duygu ve düşüncelerini alacağız.
Evet. Şimdi şöyle, her başarının tabii ki bir ödülü, bir takdiri vardır. Bizler de ekibimizin her zaman yanındayız.
Burfaş Genel Müdürümüz Sayın Eren Pınar'ın selamlarını getirdim arkadaşlarıma. Tabii aramızda farklı takımlarla olduğunda bir duydum açıkçası ama biz Bursasporluyuz. Bence ekibimize en güzel hediye bu olmalı. Genel Müdürümüzün selamıyla bütün arkadaşlarıma Bursaspor'un yeni formalarından takdim ediyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
Yeni sezon formamızı.
Evet, yeni sezon formalarımız.
Teşekkürler.
Rica ederim. Güle güle kullanın. Daha güzel günlere Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak yapılan her etkinlikte Burfaş ekibimiz olarak öncülük etmeye devam edeceğiz. Teşekkür ederim.
Tekrardan tebrik ederim ben de.
Böyle de bir fotoğraf olacak şimdi.
Onlar hediyelerini aldılar. Tekrardan sahneye çıktılar. Şimdi madalya takdimi yapılacak.
Evet, bir
Altın madalyayı temsilen turnuvanın şampiyonu Burfaş takımı
bir fotoğrafa bakın. Evet, tebrikler.
boyunlarına takıyor. Tekrar tebrik ediyoruz. Yapıyor. Tekrar tebrik ediyoruz.